Eczacılar hem ilaç sıkıntısı hem de ilaçtaki fiyat farkları nedeniyle eylemlere başlıyor. Türkiye genelindeki eczacılar on altı Ekim'de Ankara'da düzenleyecekleri mitingde buluşmaya hazırlanıyor. Türk Eczacıları Birliği'ne göre bu şartlar altında giderlerini karşılayamayan eczaneler kepenk kapatmak durumunda.
Bizler on altı Ekim Pazar günü tüm meslektaşlarımızla büyük eczacı mitinginde olacağız.
İlaç temininde yaşanan sıkıntılar ve ilaçta artan fiyat farkları eczacıları harekete geçirdi.
Eczacılar tam on dört yıl aradan sonra meydana inmeye hazırlanıyor. on altı Ekim'de adres Ankara olacak. Türkiye'nin dört bir yanından binlerce eczacı başkentte bir araya gelecek.
Bazı ilaçların muadilleri de yok. Özellikle kanser hastaları mesela kanser ilaçlarını bulamıyorlar. İlaç firmaları ilaçları göndermiyorlar maliyet yüzünden.
Şimdilik kaydıyla açığız diyoruz. Çünkü yarın ne olacağını bizler de bilmiyoruz.
Bazı ilaçlar yok gerçekten, sıkıntı yaşanıyor ama e, yine de neticede muadiller olduğu için böyle idare edilebiliyor. Yani tabii eskiye nazaran daha şey tabii yani kazançlar düştü.
Eylem kararını Türk Eczacıları Birliği açıkladı. Eczanelerin yaşanan sorunlar nedeniyle giderlerini karşılayamadığı belirtildi.
Bugün hastalarımızın fiyat farkı vermeden alabilecekleri ilaç artık neredeyse kalmadı maalesef. Mesleğimiz ekonomik bir tehdit altında. Eczacı depolarında olan borçlarımızı kredi borcuyla kapatarak ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Rus